Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan, dünya borsalarından, ekonomiden, paranın olduğu, legal olduğu her yerden haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor sevgili arkadaşlar. Evet, Bank of America'yı bilmeyeniniz yoktur. BOFA, e, Borsa İstanbul'dan da alım yaptığı, satım yaptığı hisselerle oldukça etkili olan bir şirket. Ve BOFA'nın arkadaşlar bugün e, BOFA'dan hisseler için acımasız düşüş uyarısı geldi. Bank of America stratejistleri Amerika'da hisse senedi piyasasının fazlası yükseldiğini ve resesyonun yılın ikinci yarısında derinleşmesi halinde yatırımcıların acımasız düşüşlerle karşı karşıya kalabileceği uyarısında bulundu. E, siz bunu bizim borsamıza yansımasının da nasıl olabileceğini e, düşünebilirsiniz. Bunun hesabını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bank of America Corp stratejistleri Amerika'da hisse senedi rallisinin şimdiden fazlasıyla rol aldığını, yol aldığını ve ekonomik büyümenin yılın ikinci yarısında çökmesi durumunda yatırımcıların acımasız düşüşlerle karşı karşıya kalacağını söylüyor. Michael Hartnett liderliğindeki ekip geçtikleri, geçtikleri bilgi notunda en sancılı işlemler her zaman ertelenen kıyametlerle geldiğini kaydetti. Ekip riskin enflasyon önümüzdeki birkaç ay içinde tekrar alevlenmesi ve Amerika'da Amerika ekonomisinin yılın ilk altı ayında dirençli kalmasının ardından iki bin yirmi üçün ikinci yarısında daha derin bir resesyonla karşı karşıya kalması olduğunu belirtti. A P F I Grup global verilerine göre verilen nota göre arkadaşlar küresel sermaye fonlarına son dört haftada kırk dört nokta yedi milyar dolarlık giriş gerçekleşti. Hisse senetleri iki bin yirmi üçün başından bu yana enflasyonun soğuduğuna dair işaretler, Çin'in yeniden açılmasına ilişkin iyimserlik ve yavaşlayan ekonomilerin küresel merkez bankalarının faiz artışlarını durdurmaya zorlayacağına dair umutlarla yükseldi. Cuma günü veriler Amerika'daki işverenlerin Ocak ayında beklenenden daha fazla istihdam sağladığını gösterirken işsizlik oranı elli üç yılın en düşük seviyesine geriledi ve Fed'in son dönemdeki en agresif sıkılaştırma kampanyasına rağmen iş gücü piyasasının direncini vurguladı. Amerika'da vadeli hisse senetleri, hisse, hisse senetleri düşüşünü sürdürdü. Hartnett yatırımcılara S and P beş yüz'ü en son kapanışından yüzde sıfır nokta beş daha yüksek olan dört bin iki yüz puan üzerinde çıktığında satmaya başlamalarını tavsiye ediyor. Stratejik göstergenin on dört Şubat'tan önce ilk çeyreğin en yüksek seviyelerine ulaşmasını bekliyor. Hartnett iki bin yirmi üçün ilk üç ayında yaptığı dibe vurma öngörüsü henüz gerçekleşmemiş olsa da geçen yıl boyunca haklı olarak düşüş eğilimindeydi. Hartnett paylaştığı görüşünde yalnız değil. Morgan Stanley'den Michael Wilson, Wilson hisse senedi rallisine akın eden yatırımcıların Fed'e doğrudan meydan okudukları için hayal kırıklığına uğrayacağı uyarısında bulunmuştu.
J P Morgan Chase, Marko Kolanovic hisse senetlerinin yükseldiği ve bir çöküşe hazırlandığı dönemde ekonominin bir çöküşe doğru ilerlediğini belirtti. bir Şubat'a kadar olan haftada diğer akışlar arasında Avrupa hisse senetleri üçüncü haftada yirmi bir milyon dolarlık girişler görürken yatırımcılar gelişen piyasa hisse senetlerine yedi nokta yedi milyar dolar aktardı. Bu gelişen e, piyasa senetlerinde biz de varız arkadaşlar ve geçen hafta e, biraz Borsa İstanbul'da yabancı oranının arttığı gözüküyor. Amerika'da hisse senetlerine de finans ve enerji liderliğinde altı nokta yedi milyar dolarlık pozitif akışa sahipken yatırımcılar sağlık hizmetleri ve gayrimenkulden kaçtı. Tahvil tarafında ise yedi nokta sekiz milyar dolarlık giriş gözlendi. Evet dostlar, Bank of America e, bu acımasız düşüş uyarısını yapıyor hisse senetleri için. Özellikle e, ekonomi resesyonla birlikte kötüleşmeye başlarsa ve bu olacak arkadaşlar. Bunu artık kabul etmek gerekiyor. Özellikle altıncı aydan sonra bütün dünyada ekonominin bir resesyona gireceğini, yani durgunluk dönemine gireceğini, e, para sık-, sıkışıklığı ve para azlığına, azlığın doğurduğu sonuçlarla da insanların borsadaki yatırımlarını nakide çevirme ihtiyacı hissedecekleri belirtiliyor. Borsa İstanbul için bu ne söylenebilir? Borsa İstanbul'da genellikle Amerika borsaları ve Avrupa borsalarının tersi bir adımlar oluyor ama bu sefer de e, öyle olması umulur. Yani o şekilde olursa zaten bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Olmazsa da resesyon bizde de görülür artık. Evet dostlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.